Bugün Minecraft ya Minecraft demişim ya. Ee, İnşaat Sim iki bin on dörtün yüklenişini göstereceğim arkadaşlar. Buradan Play Store'a giriyorsunuz ilk olarak. Buraya arkadaşlar İnşaat Sim yazdım mı bu gelecek. Bu da üç T L'lik paralı. O yüzden biz onu parasız indireceğiz. İlk R A R yazıyorsunuz. İşte buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz ilk. Böyle bir R A R dosyasını indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra bu Google'a gelip İnşaat Sim iki bin on dört A P K diyorsunuz. Ondan sonra buradan ikinci olan Construction Simulator iki bin on dört A P K Mod A P K'ya giriyorsunuz. Evet, buraya aşağı iniyorsunuz. Bu ikisini de indiriyorsunuz. Şu iki tane indirme linkini, Construction Simulator iki bin on dört para hile, Construction Simulator iki bin on dört S R Data'yı. Bunların her ikisini de indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra buradan sonrası işimiz kolay. İlk olarak ayarlar. Şuradan ayarlara gel, pardon. Ayarlara geliyorsunuz. Ee, buradan güvenlik bilinmeyen kaynakları aktif ediyorsunuz. Arkadaşlar aktif ettikten sonra direkt R A R'a giriyorsunuz. O indirdiğimiz programlar olarak. Evet, buna girdikten sonra arkadaşlar Download'ı seçin. Ee, Download'a girdikten sonra arkadaşlar şu Construction Simulator iki bin on dört S R Data Android Oyun Club R A R, bir de şu ah bir de şu arkadaşlar Construction Simulator iki bin on dört mod Android oyun. Bunların ikisi arkadaşlar. İlk buna giriyorsunuz. Buna böyle uzun basılı tutup şöyle basılı tutup arkadaşlar panoya kopyala deyip buradan çıkıyorsunuz. Burada Android seçiyorsunuz. Android. Android'de sonra O B B, buraya şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Çarpının yanındakine basıp kuruyorsunuz. Kurdu, onu yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar buna gelip e, şey ne, indirilenlere giriyorsunuz. İndirilenlere girdikten sonra son yedi, işte benim burada Construction Simulator, Simulator iki bin on dört mod A P K, işte bu arkadaşlar. Buna girip yükle diyorsunuz ve oyunumuz yükleniyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Ee, burada bir oyunun nasıl yüklenir onu anlattım. İnşallah e, da yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.